Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncu B. Bugün sizlerle birlikte wormate.io'yu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda çerez getirdim. Onu açmıştım. <gasps> Şansa bak lan, daha yeni yükledim oğlum. Anam anam anam, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Ya ayısınız ya, nasıl yiyor bunlar ya? Arkadaşlar vallahi. <gasps> Bu beni sarabilir. Bekle. Zaten sarmış da. Şerefsiz it. Ulan tam bana çarpıyordu ya. Ya arkadaşlar bana bulaşmayın bak. Diyorum size. Ama bulaştı öldü yani, bana ne. Ulan ucundan kurtuldum ha. Arkadaşlar daha yeni yükledim bu arada ha. Yani bu kadar puan yaptım. Kim bilir o adam kaç milyon şeydi. Puan. Ya bir git ya. Abi böyle iş mi olur ya? Vallahi ya. Allah'ın belaları. Ben niye Amerikan şeyi yapmışım lan? Bende Türk şeyi yok mu? Mal. Beni mi öldüreceksin sen? Ha, geri zekalı. <gasps> 5x. 5x vallahi 5x. Ye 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 ye. 5x 5x 5x. Şimdi var ya, uf uf. Şu da ölse 5x de yesem. Tamam abi bu iş.
Arkadaşlar bakın kaç dakikada kaç puan yaptım bak. Yani bunun bir şerefine bir abone olun be. Bir abone ya. Bir abone ya. Çok mu yani? Çok mu? Değil mi arkadaşlar? Ye ye ye. Götür götür götür. Ulan 5x'im bitti ha. Ulan yiyor adam hepsini. <gasps> Var var var. Ye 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 ye. Bu enayi yemeden. Ye. Allah'ım. Oh. Şurada da var. Limonları da yiyeyim. Ver lan bana da biraz. Ayı oğlu ayı. Ayı oğlu ayı. Babası da ayı zaten. Ayı oğlu ayı. Ulan sarma lan bir sarma. Yani 200.000 puan yiyince ne olacak? Arkadaşlar ben zaten bu oyunu oynuyordum. Eski videolarımdan da hatırlarsanız. Köpek senin ağzına sıçarım senin var. Ağzına sıçacağım senin. Köpek vahşi yaratık seni. Ay enayi kuş. Aha kuş enayi kuş. Ye ye ye. Enayi lan bu. Aha kuş enayi kuş. Ye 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 ye. Ayı ya yiyor ya. Oğlum bak beni öldüremezsin. Oğlum hedef 1 milyon arkadaşlar. Hedef 1 milyon. Ye ye ye. Ayı mısın oğlum sen? Ayı mısın sen? Pardon ayı mısın? Nesin sen? Vahşi yaratık köpek. Babası ayı. Arkadaşlar bu yılan oyunu şey oyunu gibi değil. Bir tane vardı ya. Form Zone mi neydi? Beleş. Ay enayi. Aa bu geri zekalı ölmüş. Tamam sevindim bu geri zekalının ölmesine. Şunu ye şimdi gebermeyeyim. Allah'ım internet gitti. Korktum vallahi.
ASMR çekiyormuş gibi oldu mu? Oğlum çıkar çıkar şimdi mi çıkıyor köpek? Burada trilyonlarca insan öldü. Çıkar çıkar şimdi 5x çıkıyor. Arkadaşlar ben şu Ukraynalı'yı salacağım. Saracağım işte. İnşallah ölür. Girerim, enayi çıkmış oradan. Sararım şunu. Ulan çok ilerleme ya. Ukraynalı alo ilerleme ilerleme. Ananı al. Yerim yerim. Nasıl olsa biz bu dünyaya yemek için gelmişiz de. Oğlum sen hayırdır? <gasps> Bu bak bu bak bunun 5 milyon puanı var ha. Dur dur dur, bu üçüncü lan. Benim bunu öldürmem lazım. Öldürmezsem içimde kalır. Gel buraya. Gel gel. Gir. Allah'ım inşallah buradan girer de yerim lan onu. Gir lan içime. Oğlum sar beni, sar sar. Bak ben çok büyük bir yılanım. Şöyle. Hı hı, sararsınız. Trendyol Süpermarket. Bakın arkadaşlar neresine gireceğim. Solucan olarak götüne girdim onun. Cırt. Arkadaşlar bir ara hani biz 1 milyon yapmıştık ya. Oğlum küçük velet sen ne onu öldüremedin lan? Küçük velet. Gel oğlum gel. Senin yaşamaya hakkın yok bence. Aa köpeğe bak, küçücük yılanı sarmış köpek. Dur lan ben onu sarayım. Saramam. Ölme riskine giremem. Vallahi. Aha ay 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 ay. Tamam çıktım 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 çıktım. Şimdi şuradan da girelim. Tamam. Şuradan. Ya sen nasıl bir şeysin yani? Ya sen nasıl bir yaratıksın? Aa, aynı değil bunlar. Bir dakika.
Ya hayvan seni ya. Allah'ım inşallah ölür. Bana çarpıp ölür inşallah. Köpek. Oğlum bırak beraber saralım. Gel beraber sarıp yiyelim. Aa sen ben yılan ayrımı olur mu? Yılanlar kardeştir. Senin ben ağzına sıçayım yani. <gasps> Amına ke. Bas bas enayi kuş. Bak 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 bak. Sen baksana hayvan. Hayvan işte hayvan. TC bağışlamaymış. Türkiye'yi severim, seni severim. İşte Türkiye'yi severim, seni sevmedim. Aa baksana burada birinci, üçüncü işte pardon. Balik balik yamıcın yamak. <gasps> Ay köpek. Vay şerefsiz köpek seni. Senin var ya. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden oynamadım. İşte oynadım. Bu ne lan? Heh, Türkiye. Dana. Allah'ım niye gitsin, niye gitsin, boş ver. Ulan yemeye yemeye çürümüş lan bunlar. Pislikler. Bıraksaydınız ben ya. Ne güzel ölüyorum lan. Arkadaşlar valla 1 milyon yapamayacağız. Ben bir 15 dakika çekeceğim. Ya da şimdi bitirsek mi? Ya da bir maç daha atak valla. Ne olur ne olmaz. Bak bak küçük ver seni. Amına ki. Arkadaşlar bir videonun da daha sonuna gelelim. Uzun zaman sonra tekrardan video attım. Bir abone olup bir like atın. Yeter bana. 500 abone olmamıza çok az kaldı. Bir 150 abone mi ne? Allah aşkına şu bir aboneye tıklayın yani. Sizin zararınıza yok ki. Sizin zararınıza değil. Benim zararıma. Çekiyorum o kadar abone olmuyorsunuz. Yazık arkadaşlar yani.
Abone olun. Like atın, bir de yorum yapın. Adamın dibisiniz. Hadi görüşürüz. Yeni bir video gelecek. Belki bu videoyu çektikten sonra yeni bir video çekeceğim. Neyse bir şey alalım, bir şey alalım öyle çıkarım. Ülke alamıyorum. Bak ne var. O güzel. Güzeller var. Bak uzay şeyleri güzel oluyor bak. Şunu alalım. Tamam. Yeni bir skin aldık. Skin. Alalım giyelim. Bu değil. Heh, bu. Bu. Tamam. Arkadaşlar ya da bir yüzümde göstereyim mi? Hadi bakayım göstereyim. Hı. Sos fıstık yiyordum yani. Bak. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.